Merhabalar, yatırım ve finansa hoş geldiniz. Ben Talha Göktaş. Bugün yine borsalarla, piyasalarla karşınızdayım. Bol bol haber akışımız, bol bol konumuz olacak. Videoyu sonuna kadar izleyip beğenip abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Özellikle beğenmeniz bu emeğin karşılığı için çok değerli. Daha fazla içerik ve canlı yayınlar için de katıl tarafına gelebilirsiniz. Neyse, çok uzatmadan başlayalım. İlk haberimiz Sanayi Odası Başkanı, İstanbul Sanayi Odası Başkanı Erdal Bahçıvan'dan geldi. Trump'ın yeni getireceği tarifeler A B ile ticari ilişkileri zora sokacaktır açıklamasını yaptı. Türkiye'nin de bunda arkadaşlar mutlaka payını alacaktır ama A B kadar zor bir sürece sokulacağını zannetmiyorum Türkiye'nin. A B'ye ekstra bir sanki vergi yükü koyulacak gibi duruyor şu anlık A B D tarafından. Bu da dünya piyasalarında, özellikle Avrupa piyasalarında, Avrupa borsalarında büyük sıkıntılar yol açacaktır. Tabii ki bizim piyasalarımızı da etkileyecektir. Bununla beraber Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol'dan birçok açıklama geldi ki güzel gelen bir bilançonun ardından bol bol konuşma yaptı. Yatırım harcamalarımız benzer büyüklükte olacak diyor arkadaşlar. iki bin otuza kadar yarısı ihracat olan bir portföy hedefliyoruz dedi. Bu an, bununla beraber kuantum teknolojisine güzel bir başlangıç yaptık. Aselsan'ın yapay zeka e, stratejisini ortaya koyduk. Yapay zekayı yatay bir teknoloji olarak ele alıyoruz. iki bin otuza kadar ilk otuz büyük savunma şirketi içinde olacağız açıklaması var. Yine önemli açıklamalar bunlar ki ben güveniyorum açıkçası. Bilançolar bu güveni e, sarsmıyor. Ben normalde herkese güvenmem bakın. Mutlaka söylentinin arkasında bir şey ararım. E, sebep veya arkadaşlar delil ararım ama Aselsan bu delili sunuyor. Ne delilini sunuyor biliyor musunuz? Bugün bak altı yetmiş üç yükselmiş. Az sonra teknikle bakacağız ama değerli değil. Ya altı yetmiş üç yükselmiş umurumda bile değil bakın. Zerre kadar umurumda değil ki ben Aselsan'ın trader olmadığımı her zaman size söylüyorum. Her videoda söylüyorum. Beni ilgilendiren şey net dönem karının artması, satış oranlarının artması, öz kaynak artışı, net borçların yarıya inmesi ve finansal borç düşüşü. Hem borç ödüyor hem nakit arttırıyor şirket. Bununla beraber varlık artışları da yüzde sekiz civarında gayet iyi. Ayrıca P D D D oranında da güzel bir ucuzlama var. Diğer çarpanları da yavaş yavaş ucuzluyor. Yani gelecekte Türkiye'nin en büyük şirketi bile olma ihtimali söz konusu. İşte BİM olsun, Türk Hava Yolları olsun, Koç olsun, Garanti olsun, bunlar rakipleri. Ama dediğim gibi gelecekte Türkiye'nin en değerli şirketi olma ihtimali bile Aselsan'da söz konusu. Tekrar söylüyorum bakın, az sonra bakacağız. Ama benim size tavsiyem şu. Aselsan bu borsanın bence en efsanevi şirketlerinden biri ki şöyle bir şey var. Savaş, kriz, ekonomik kriz, o bu. Borsayı ve piyasaları veya ülkeyi ve dünyayı etkileyebilecek her krizde Aselsan bir şekilde yükselir. Bak tekrar söylüyorum, şundan bahsetmiyorum. Belki yarın Aselsan tavan yapacak. Yapmaz da. Belki yarın taban yapacak, yetmiş sekize inecek Aselsan. Bundan bahsetmiyorum. Dün de söylemiştim. Ondan önceki gün de söyledim Aselsan'da. Ben Aselsan'ın uzun vade yatırımcısıyım. Ben asla kısa vadeli Aselsan almam. Alsatçı değilim. Çok da mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Yapanınız vardır, saygı da duyuyorum. Ki bazen anlatıyorum da ama ben yapmıyorum. Dün de söylemiştim bunu. Bence bu fiyat artışı umurunuzda olmasın dediğim gibi benim bugün artması zerre kadar umurumda, hatta üzdü. Yani daha fazla para yatırabilirdim. Siz uzun vadeli biriktirin bu şekilde. Üzeceğini zannetmiyorum sizleri.
Ki baktığımız bakın hisseler kısmına geldiğimizde Aselsan tarafı, hani dedim ya az önce Garanti, Türk Hava Yolları, işte BİM falan, Koç Holding'den bahsediyoruz. Hisseler arasında şu an bile şirket şu an Borsa İstanbul'un en değerli üçüncü şirketi. Birinci Garanti, ikinci Türk Hava Yolları, üçüncü Aselsan. Koç ve İş C T R, Ford'u falan geçmiş. Yani Türk Hava Yolları evet şu an çok ucuz. İlerleyen dönemlerde birinci sıraya gelme ihtimali bile söz konusu. Bunun dışında diğer haberlerimize baktığımızda Almanya'da tüketici güveni on üç ayın en düşük seviyesine geldi. Piyasalar dünyada bir sıkıntı var. Özellikle bakın Avrupa borsalarından kaçın arkadaşlar. Orada çok büyük sıkıntılar başlayacak. A B D'de dört buçuk trilyon dolarlık vergi indirim adımı geliyor. Burada Donald Trump'ın on yılda dört buçuk milyon, dört buçuk trilyon dolarlık vergi indirimi ve sınır güvenliği için daha fazla harcama yapılmasını öngören bütçe planı Temsilciler Meclisi'nde kabul edildi. Tasarı iki oy farkla kabul edildi arkadaşlar. Bu belli olan da arkadaşlar bakın yoksuldan alıp zengine vermek olduğunu belirtti. Ee, bu ne demek? Aslında biraz daha borsaların, Amerikan borsalarına pozitif yansımalar olacaktır. Özellikle bakın bugün ne olacak piyasaları izleyeceğiz. Bugün Amerikan borsalarının pozitife dönme ihtimali çok ama çok kuvvetli. Ee, A B D ve az sonra bakacağız yani teknik olarak. A B D ve Ukrayna nadir mineraller konusunda anlaştı. Ukrayna A B D ile arkadaşlar anlaşması sonucunda hafta sonunda ki İstanbul'da da bir görüşme olacak. Rusya ile Amerika anlaşmaya çalışacak. Bu anlaşma olursa işte hem Enka gibi Rus temelli şirketler, Anadolu Efes gibi aynı şekilde tüm borsalarda pozitifleşme olabilir. Tek sıkıntı var burada, altına yaramaz bu. Bakın dünyada savaş her zaman altına yarar. Altın yatırımcısına yarar. Savaş azalırsa, Rusya Ukrayna e, ateşkes imzalarsa altın tarafında belli bir geri çekilme alma ihtimalimiz var ama tabii ki yıl sonunda üç bin iki yüz onsu görür, bak bunu demiyorum. Yıl sonunda üç bin iki yüz görür ama şu son bir ayki yükselişinden birazcık geri çekilme yapar. Bununla beraber arkadaşlar e, Almanya'nın önüne gelen bankasından Commerzbank'tan T L yorumu var. T L'deki e, zayıflamanın arkadaşlar devam edebileceğini öngördü. Tahminler de o yönde doların yıl sonunda kırk iki T L civarına kadar gelme ihtimali olduğunu söyleyebiliriz. Daha fazla habere geldiğimizde Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz Londra'da yatırımcılarla buluşacak. Ee, bunun dışında Financial Times duyurdu. Baykar İtalyan savunma şirketi olan Leonardo ile ortaklığa hazırlanıyor. He, hep en büyük hayalim bakın. Bazıları bana şunu söylüyor işte sen devlet şirketlerine karşısın, karşı değilim. Yani devlet şirketi kalsın, kamuya yakın şirketlere karşı değilim. Baykar bu arada özel bir şirket. Keşke Baykar halka açılsa. Ki Aselsan da kamuya yakın bir şirket ama Aselsan keşke e, deniyor, çok daha yüksek fiyatlar hak ediyor. Ben burada arkadaşlar her kamu şirketini sevmem. Mesela Vakıfbank'la Halkbank'ı zerre kadar sevmem. Bence iki tane boş hisse. Yani özel bankalar karşısında hiçbir güçleri yok. Ama savunma şirketleri ayrı. Savunma şirketleri ileride de büyümeye devam edecek. Dediğim gibi Baykar yüksek halka açılmaz ama bir iki yıl içerisinde en azından ileride açılırsa kesinlikle ortağı olacağım. Şimdilik elimizde ne var? Aselsan var. Onunla ortağı oldum. Savunma sektörü Türkiye'de her zaman para kazandırır. Yani geçmişe bakmayın. Dediğim gibi şu dünya başka bir dünya. Geçmiştekinden çok daha güçlü bir savunma sektörü göreceğiz.
Giyim bu yılda zarara çalışacak açıklaması var arkadaşlar. E, e, T G S T'nin müşterek başkanları Toygar Narbay ve Ümit Özler'in açıklamaları. E, her bir milyar doların kaybın otuz beş bin kişinin istihdamına, e, kaybına yol açacağını söyledi. Ki iki yıllık daralmanın da dört nokta altı milyar dolara ulaştığını söyledi. Yani yüz kırk bin kişinin işsiz kalmasına yol açabilecek bir daralma. Ki bu daralma dediğim gibi bu yıl devam edecektir. Bu da giyim sektörünün bu yıl artmasını engeller. Buradaki şirketlerde giyim, tekstil ve deri sektöründe bu yılda yüksek rakamları görmeyeceğiz. En güçlüleri mavi bunların, bakın çok da düştü. Çok da makul fiyatlara geldi. Mavide bile ortalama bir kar göreceğiz. Ortalama bir getiri göreceğiz. Diğerlerinin ise çok fazla şansı olduğunu düşünmüyorum ben. Bunun dışında önemli günümüz yirmi sekiz Şubat Cuma arkadaşlar. Çok değerli bir gün. Niye? Hem Türkiye'nin gayri safi yurt içi hasıla verisi gelecek. Bu borsaları etkileyen bir veri. Hem Almanya'nın tüketici fiyat endeksi verisi gelecek ki yüksek bekleniyor. Hem de bence daha değerli bir haber, ikisinden de daha değerli, Amerika tarafında çekirdek kişisel tüketim giderleri endeksi açıklanacak. Bu aslında Amerika'daki enflasyon verileri öncesinde bize belli açıklamalar yapıyor. Yani Amerika'daki enflasyon nasıl gelecek, ne gibi olacak gibi açıklamaları birkaç gün önceden sunuyor. Cuma günü gelecek kararlara göre biz birazcık fikir sahibi olacağız. Ama asıl olarak bakın yirmi sekiz Şubat'ı mutlaka izleyin. Ama bizim için en değerli ne biliyor musunuz? Mart ayının en değerli haftası ilk haftası olacak. Yani açık ara farkla bakın. Bunun e, tabii ikinci haftada enflasyon verisi var. A B D'deki tüfe verisi var. Bu da çok değerli ama asla ama asla birinci haftanın yerini tutmayacak. Bunun sebebi ise şu, bakın kararlara bakın. Pazartesi günü tüfe verisi açıklanacak Türkiye'deki. Aynı zamanda Euro bölgesinin tüfe verisi açıklanacak. Aynı şekilde Amerika'daki üretim satın alma müdürleri endeksi açıklanacak ve İ S M imalat satın alma müdürleri endeksi açıklanacak. Çok değerli pazartesi. Salı boş, çarşamba günü yine verilerimiz açıklanacak arkadaşlar. A D P tarım istihdam ama çok önemli değil. Cuma günü daha önemli. Perşembe günü politika faiz kararı açıklanacak. iki yüz elli baz puanlık bir indirim bekliyoruz. Bunun dışında Euro bölgesinde faiz oranı kararı açıklanacak. Avrupa Merkez Bankası'ndan basın açıklaması yapılacak. Cuma günü ise yedi Mart Cuma günü ise Amerika'daki en önemli veriler olan işsizlik oran verisi, tarım dışı istihdam ve ortalama saatlik kazanç verisi açıklanacak. Bundan bir sonraki haftada A B D'deki enflasyon verisi açıklanacak ya, bakın net söylüyorum. Bunlar yine bize bir şeyleri söyler. Ama ikinci hafta bir de bu haberler güzel gelirse, üzerine enflasyon verisi de iyi gelirse yemeğin e, tadından yenmez ve buradan tekrardan Amerikan borsası yirmi iki bine bizim borsamıza toparlanmaya başlayabilir. Aklınızda bulunsun. Yani bu veriler çok değerli. Yani borsa düşecek mi kalkacak mı? Biz bu verilere göre anlarız. Bu veriler gelmeden çok da bir şey anlayamayız ki. Yani Mart ayında öyle tekrar söylüyorum on bir bin lira falan gitmeyecek borsa. Bunu haftalardır söylüyorum. Bir de bence yirmi sekiz Şubat'ın ayrı bir güzelliği var. Ne? Türk Hava Yolları bilanço açıklayacak. Türk Hava Yolları'nın dördüncü çeyrek bilançosu yirmi sekizinde arkadaşlar açıklanacak. Yani Cuma günü, bu da bizim için çok değerli bir veri. Şimdi bu haberlere baktığımıza göre yavaştan artık endeks tarafına geçelim.
Endekste bizi bekler. Endeksimiz dokuz bin beş yüz yetmiş üç seviyesinde işlem gördü. Ki bakın dokuz bin beş yüz yetmiş üç ama gün içerisinde dokuz bin altı yüz otuzu da gördü. dokuz bin dört yüz yirmi yedi de gördü. Açılışta baya baya eksiledi bakın. Çok eksiledi hatta. Aracı kurumlar da son dakika Bank of America iki nokta dört milyar T L alışa geçti ki dün de mesela katıl canlı yayında bunu konuşmuştuk işte Bank of ne yaparsın ne yapmalıyız. Bank of America eksi açtı, ardından mu- muazzam bir toplamaya gitti. Mesela bunu yaparsa özellikle bakın eksiden toplamaya geçerse genelde Bank of America geri satmıyor, toplayın. Yapı Kredi tarafında çok çok düşük bir hacim var. Yapı Kredi bu aralar uzak duruyor borsadan son e, savcılık olaylarından sonra ama yine güzel bir alım yaptı. Kaç gündür satıştaydı. İş yatırım satış yaptı. Umarım ki Yapı Kredi ve Bank of satmaya devam etmez ama tekrar söylüyorum. Ya bugünkü borsa artışı şey yani başlıklar yazıyor ya, büyük borsa yükselişi başladı mı? Ben buna başladı demem. Açık söylüyorum, başladı demem. Niye? Hacim, Bank of America'nın hacmi iyi. Tekrar Bank of America'nın hacmi iyi. iki nokta dört milyar T L mal almış ve kırk milyar T L arkadaşlar yine burada hacmi var. Ne yapmış Bank of America? Ben size göstereyim mi burada? Piyasadan takır takır mal toplamış. Yani şurada bakın ne yapmış? Aselsan dokuz yüz kırk yedi milyon T L, İşçi T L üç yüz yirmi, Yapı Kredi'yi almış. Ki yine bakın Aselsan zaten borsayı en çok yükselten şirket. Sonrasında ne geliyor? İşçi, Akbank, Yapı Kredi bakın. Aselsan'dan sonra en çok yükselten üç banka. Bir de Aselsan ekle mis. Yani diğer böyle aşağıda kalmış bist otuz, bist elli şirketleri değil. dört tane şirket yükseltmiş borsayı. Aselsan, İşçi, Akbank, Yapı Kredi. Ya sonra da göreceğiz. Bankacılık endeksi bazlı bir yükseliş vardı. Ya borsa kurtuldu, borsada on bir bine gidiyoruz gibi bir söylem çok yanlış. Hiçbir geçerliliği yok. Bugün borsadaki artış bir yirmi dokuz falan değildi. sıfır doksan, sıfır seksen falan da en fazla. Bankacılıkla yükselttiler piyasayı. Ee, şu anlık teknik olarak pozitifiz. Yarın Bank of America yine alışa geçerse dokuz bin altı yüz yirmi yediye kadar potansiyelimiz olduğunu söyleyebilirim. Dolar bazlı piyasalarda dediğim gibi iki yüz altmış dört dolara kadar falan potansiyelimiz var Bank of America tarafında alım devam ederse. Asıl önemli olan şey bankacılık endeksi. Korkum bu. Biz piyasaların yükselip yükselmediğini nasıl anlayacağız biliyor musunuz? Mesela şu an bankacılık endeksi teknik olarak negatifte. Üst Bollinger'e değmiş. Buradan sıkıntıda düşme yapabilir. Tekrardan bir on dört bin dokuz yüz lira on beş bin lira geri çekilme yapabilir. Bankacılık endeksi geri çekilme yaptığı gün bakın eksi olduğu gün İşçisi, Akbank, Yapı Kredisi Garantisi eksi olduğu gün bizim piyasamız artı olduğu zaman bakın endeks artıda ama bankacılık endeksi eksi. O zaman dersin ki hadi kardeşim biz bu sorunlu günlerden kurtulduk. Tekrardan dokuz bin dokuz yüze falan gideriz ki tekrar söylüyorum Mart'ta on bir bine falan gidemeyiz. En fazla dokuz bin dokuz yüz on bin iki yüz. Oraya kadar gidebileceğimizi anlarız. Endeks çok pozitif, bankacılık eksi. Taktik burada. Bankacılık sektöründe Akbank artı iki yaptı. Yapı Kredi artı üç nokta bir, Garanti sıfır yirmi dört, Halk bir otuz bir, İşçi dört altmış dokuz yaptı ki sinyallerini veriyordu. Konuşmuştuk bunu hafta sonu. Vakıfbank ise iki kırk beşlik yaptı. iki kırk beşlik bir artış yaptı.
Şimdi yavaştan hisselerimize bakalım. Hisselerimiz ne yapmış? Türk Hava Yolları'nda bir on beşlik bir artış oldu. Çok da yüksek bir artış değil. Yani iyi bir bilanço gelirse üç yüz on yedi buçuk T L civarına kadar teknik pozitifliği var. Ki yükselişlere geldiğimizde ne var? İşte Q N B almış, Bank of America almış, A K almış, Yapı Kredi almış, Oyak ve diğer yüzde otuz birlik pay almış. İş, H S B C, T E B Yatırım, Ünlü ve Yatırım Finansmanı satışı var. Teknikler ne kadar pozitif olsa bile Bank of America artıda olduğu sürece Türk Hava Yolları pozitif. Sence pozitif mi dersen cevabım şu olacak. Bank of America'nın hala alacak çok parası var. Ve çok fazla alıma geçmedi. Hala Türk Hava Yolları'nın Bank of America alışı için çok çok pozisyonu var. O yüzden Türk Hava Yolları hala potansiyelli. Tüpraş tarafına geldiğimizde ki yine bakın yüzde elli civarında Bank of America alışı söz konusu. Yapı Kredi'de yüzde yirmi altı almış. Ak satışı var. Bugün güzel yükselen şirketlerden biriydi. Şu anlık teknik pozitiflik var. Kısada yüz yirmi yedi, ortada ise yüz otuz iki T L bandına kadar pozitif seyir olduğundan bahsedebiliriz. Yani en fazla yüz otuz iki yüz otuz bir T L seviyesi potansiyelimiz var. Daha üzerine çıkamaz Tüpraş. Şu anlık sinyaller bu şekilde. Astor yüzde ikilik bir düşüş yaptı. Risk almak istemeyenler için alış yeri yüz bir T L bölgesi, yüz bire gelirse ve risk almak istemiyorsanız yüz bir T L civarından Astor alabilirsiniz. Burada Gedik alırken H S B C ve BOFA'nın satışları söz konusu Astor tarafında. Enka İnşaat tarafında yükseliş geldi ki Enka İnşaat asıl yükselecek haber hafta sonu gelecektir. Rusya ve e, Rusya Ukrayna ve Rusya Amerika arasındaki barış sağlanırsa, anlaşma sağlanırsa ki Rusya Amerika anlaşır, onda bir sıkıntı yok gibi duruyor ama Rusya Ukrayna anlaşırsa Enka İnşaat tekrardan elli T L ardından elli üç T L'ye gider. Kısa vadede elli T L'ye kadar potansiyeli olduğundan bahsedebiliriz. Tabii ki dediğim gibi Bank of America satışa geçmez. Satışa geçerse dediklerimi unutun, direktmen piyasa eksi. Yapı Kredi, Ak, Ziraat, Oyak, T E B Yatırım ve diğer yüzde otuz sekizlik pay alırken Bank of America yüzde altmış sekiz oranında satmış. Enka o yüzden potansiyelli. Aselsan tarafında ise altı on yedilik bir e, yükseliş var ki yani Aselsan'ın normal teknik olarak satış yeri seksen dört T L arkadaşlar bakın. seksen dört T L Aselsan'ın satış yeri. Ama tekrar söylüyorum, ben Aselsan'a trade trade yapmam. Bana karşı kardeşim, ben Aselsan'ın trade yapmıyorum. Ben Aselsan'ın uzun vade yatırımcısıyım. Böyle günlük al satlar bana göre değil Aselsan tarafında. Orta vade grafiklere baktığımızda dip seviyemiz şu an seksen yirmi beş. Üst seviyemiz ise Kaufman'dan anlayabiliriz belki. Diğer hareket ortalama anlayamayız. Şu an direnç bölgesinde, yani yarın da pozitif yaparsa Aselsan doksan T L bölgesine kadar pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Alım bölgesi seksen iki traderlar için, satım bölgesi seksen altı bölgesi yarın eksi yaparsa onu da söylemiş olayım. Dediğim gibi tekrar söylüyorum, ben uzun vade yatırımcısıyım. Kısa vadeli hareketlerle ilgilenmiyorum. Bilanço da iyi. Niye? Çünkü bugün BOFA aldı, yükseldi, yüzde yetmiş altı almış. Yarın BOFA derse ki kardeşim satıyorum ben, hadi eyvallah, hoppa Aselsan düşer. O yüzden kısa vade bakmayın. Bankof'un oyuncağı Aselsan kısadan. Uzun vade bakın. Uzun vadede mis gibi şirket.
Bununla beraber arkadaşlar diğer şirketimiz BİM beş yüz on T L civarında işlem görüyor. E, dip bölgelerden birine gelmiş destek bölgelerimizde şu anlık ki sen beş yüz beş T L desteği de kırılırsa artık dört yüz seksen dokuza gelecek. Yani dediğim gibi piyasa kötüleşirse ilk desteğimiz beş yüz beş, diğeri dört yüz seksen dokuz. Onun dışında Bank of alışları devam ederse beş yüz yirmi dokuz T L seviyesine kadar potansiyeli var. Ama dediğim gibi piyasa hala düzelmiş değil. Tekrar söylüyorum, bankaların sattığı endeksin pozitif olduğu gün o zaman biz rahat edeceğiz. BİM tarafına geldiğimizde ise Yapı Kredi ve Vakıf alırken Q N B ve BOFA'nın satışları söz konusu. Ayrıca BİM'in tekrardan beş yüz elli T L'ye gelmesi için Yapı Kredi alması yetmez arkadaş. Hatta satsın Yapı Kredi, almasın. BOFA veya Q N B ki BOFA tercihimizdir. BOFA'nın alması lazım BİM'i. Çünkü yıllardır BİM'i BOFA yükseltir. Ne zaman ki BOFA BİM'i alırsa o zaman BİM tarafında yükselişten bahsedebiliriz. Kısa vade yatırımcıysan, tradersan. Onun dışında BİM'in çok bir olayı yok. Alma bile yani BOFA almıyorsa kısa vade için. Ben uzun vadeciyim tabii ki ama o ayrı bir durum. M I A Teknoloji'de otuz bir yirmi iki bandındayız. Şu anlık teknik olarak güzel bölgede ama niye yükselemiyor? Hala tam olarak Amerikan piyasalarının düzelip düzelmediği anlaşılmış değil. En dip bölgemiz buradaki yirmi yedi T L, yirmi yedi yirmi sekiz T L bölgesi. Orası en dip bölgemiz, en fazla oraya kadar inebilir gibi duruyor. Alım bölgesi için ne zaman ki arkadaşlar biz otuz iki T L'yi tekrardan geçeriz, o zaman alım bölgesi olur. otuz iki T L geçilene kadar alım bölgesi diyemeyiz. Çünkü otuz ikiden alıp otuz dörtten satmak mantıklı bir taktik. Ama dediğim gibi yükseliş gelene kadar çok da fazla almaya gerek yok. Ee, ki baktığımızda e, M I A Tek'i BOFA almasına rağmen yükselemiyor şirket. Ford'a geldiğimizde ise dört, sekiz yüz seksen dört sekiz yüz seksen sekiz bölgesi alım bölgesi diyebiliriz. dokuz yüz yirmi dört T L seviyesi satış bölgesi ki saat on ikide Koç hisseleri için güzel bir video çektim, onu da izleyebilirsiniz. Ford tarafında Yapı Kredi'nin alışları varken BOFA'nın satışları var, öyle büyük hareketlenmeler olmayacak gibi. Ereğli'nin en güçlü alım bölgesi yirmi bir altmış sekiz, satış bölgesi ise buradaki yirmi üç yetmiş iki. Bu da bir iki hafta içerisinde yükseltmen kendini toparlar. Şu andaki hacmi yok, Yapı Kredi alıyor ama dediğim gibi iş ve T E B satıyor. Biraz daha bekletecektir yatırımcısını. Sasa'ya geldiğimizde ise daha önce de konuşmuştuk. üç kırk dört e, alış, üç elli iki falan üç elli beş bölgesi satış bölgesi, oralara gelince alabilirsiniz. Sasa'da şu an Ak Global, H S B C, Oyak Gedik ve diğer yüzde otuz üç pay alırken diğer yüzde elli dörtlük payın satışı söz konusu. Altın tarafına geldiğimizde ons altında sıfır yirmi altılık bir düşüş oldu. Özellikle Rusya-Ukrayna arasında bir barış sağlanırsa bu tarafta altında minik bir gerileme imkanımız var ama ben yıl sonu için toplamanızı öneririm. Ki her zaman söylerim, altın istediği kadar düşsün, bence yüzde otuzun altına altında inmeyin. Bu dünyanın ne olacağı belli olmaz bakın. Ben sadece burada bir yatırımcılıktan bahsetmiyorum. Bu dünyanın bin bir türlü hali var. Altın her zaman iyidir arkadaşlar. O kötü gün parası var ya, hani her zaman derler yatırım yaparken bir yandan kötü gün parası biriktirin. Altın hem kötü gün parasıdır hem de arkadaşlar yatırımdır. İki farklı işlevi görür. Çünkü dediğim gibi bu dünyanın hali belli olmaz. Yarın ne olacağı belli olmaz. Altını yüzde otuzun altına indirmeyin. Benden size bir tavsiye.
Ee, şu anlık iki bin sekiz yüz seksen sekiz desteğimiz var gibi duruyor. Yatay seyir sinyali veriyor. Gram altın tarafındaki yükseliş sürer. Onda bir sıkıntı yok. Çünkü dolar artışı devam edecek. Ki doların da otuz altı kırk beş üzerinde kalıcılık sağlaması çok yakın. Altın sertifikası çok sert bir düşüş yaptı. Yani gram altın, e, sıfır on yedi düşerken bana sallayanlar işte sen gram altın de gram altın diyorsun ne oluyor falan. Altın sertifikası gram altının sıfır on sekiz düştü dakika iki seksen iki düşüş yaşamış. iki seksen iki ne ya? Yani neredeyse gram altında eşitlenecek fiyatı. Hani destek bölgesi şu an otuz dört seksen üç, otuz dört seksen üçe gelmesi de zor. O bölgeden alım sinyali verir. Yani şu an bile aslında alım sinyali veriyor. Tekrardan otuz beş yirmi dördün üzerine çıkarsa alım sinyali verir. Çünkü çok sert bir düşüş yaşadı. E, bir Rusya-Ukrayna arasında bir sorun falan olursa altın sertifikası uçar. Gram altın da uçar bu arada. Gümüş tarafına geldiğimizde ise sıfır yirmi dokuzluk bir artış var. Tekrardan kendine yakın vakitlerde otuz iki yirmi iki atar ki dediğim gibi yakın vakitte bir iki ay. Yoksa gümüş de negatif etkilenecek mutlaka Rusya-Ukrayna olayından. Heh, dediğim gibi Amerikan piyasaları da özellikle bu vergi indirimleri haberleriyle beraber Nasdaq'ta sıfır yetmiş üçlük bir artış yaptı ki destek bölgesinden tepki yükselişi yaptı. Ee, Nasdaq buradaki yirmi bir bin dört yüzü aşarsa bizim borsalarımızda pozitif etkilenecektir. Ama asıl Nasdaq'ın tekrardan yirmi iki bine gidip gitmeyeceğini belirleyecek şey hem bu cuma yirmi sekiz Şubat'ta gelecek veriler ama asıl olarak haftaya cuma günü gelecek tarım dışı istihdam verisi iyi gelirse biz yirmi iki bin lira tekrardan Amerikan borsasına ulaşırız. Özellikle Tesla'da şu an destek noktasında Tesla'nın da tepki yükselişi alma ihtimali söz konusu. üç yüz dolar önemli destek noktalarımızdan biri. Burayı kırarsa çünkü Tesla'nın artık hani iki yüz altmış üç dolara kadar ineceğini düşünebiliriz. Yani bu üç yüz dolar desteği kırılırsa Tesla iki yüz altmış üç doları görecek ki bu Tesla için gayet tehlikeli arkadaşlar. iki yüz altmış üç özellikle gelirse zaten orası bizim için çok ama çok değerli bir alım noktasıdır. Bunun dışında şu sağda gördüğünüz gibi B T C seksen yedi bin dolar civarında, Ethereum iki bin dört yüz, AVAX yirmi iki dolar, X R P iki yirmi sekiz, Sol ise yüz otuz dokuz dolar civarında, çok fazla girmeyeceğim. Bunlar makul noktalarda ama kripto para piyasaları ne zaman artacağı konusunda net bir fikrim olmadığını da söyleyebiliriz. Dediğim gibi bunların biraz da artması aslında Amerikan piyasalarının düzelmesi olacaktır. Amerika'daki olaylar düzelince işte Putin, Ukra-, Rusya, işte Rusya ile Amerika arasında veya Donald Trump'ın, e, piyasalar üzerindeki etkisi belli olunca burada da yine kripto para piyasalarının düzelmeler gelecektir. Özellikle bakın haftaya tarım dışı istihdam, işsizlik ve bundan sonraki hafta gelecek enflasyon verileri iyi gelirse, çünkü aynı zamanda faiz indirmeyi düşünüyor Amerika, kripto piyasalarında da tekrardan yükseliş gelir. Benim diyeceklerim bu kadardı. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapmanız. Daha fazla içerik ve canlı yayın için de yatırımcı ve özele katıl seviyelerine gelebilirsiniz. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.